Hiç hepsi her şey zam da zam, zam da zam, zam da zam. Yat kalk zam. Adam ne yapacak? Petrole zam, bilmem neye zam, benzine zam, ceryana zam, doğalgaza zam, bilmem neye zam da zam. Başka bir şey yok.
Bir simit, bir su, bir lavaboya çıkmak 10 lira. Bir de yeni zam geldiyse daha kötü oldu yani. Ne yapacağız? Bunlar da aç aç, susuz susuz aç aç bir simit alıp yiyemiyoruz. Bir dondurma alıp yiyemiyoruz. Su alamıyorsun, bir lavaboya çıkamıyorsun. Hiçbir şey hiç. Eve inen ki bayılarak varıyorum eve inen ki. Alamıyorum hiçbir şey. Eve kendimi zor atıyorum.
Niye düşünün yavrum? Hayat uçmuş, bizim haberimiz yok yani. Verdiği 3 lira, 3 lirayla ne olacak yani? Böyle bir yere gidip bir yerden marketten alamıyoruz, bir yere gidemiyoruz, bir dondurma alamayız. Şurada mesela 10 liralık çayı oturup da içemedikten sonra daha bunun yaşamı mı kaldı? Ekmek alamıyoruz, ekmek alsak çay içemiyorsun mesela. Hadi bir arkadaş oturuyoruz şurada, gidelim hadi 20 lira verelim içelim diyemiyoruz yani. Bir 20 lira çıkaramazsak biz dünyada yaşamışın neye yarar bir kuzu?
Hükümet ekmek yemediği için fiyatlar hakkında da bilgisi olmuyor yani. Her şey zamlı yiyoruz. Sıkıntı yok.
Alıştık diyorsunuz.
Alıştık.
Simit de ekmek de artık lüks olmaya geçecek yavaş yavaş, ona döneceğiz yani. Hayat pahalı, insanlar aç. En temel gıda maddesi bile artık zamlanıyor ve insanlar bunu alırken artık düşünmeye başlıyor. Hesap kitap yapmaya başlıyor. Ne diyeyim yani? İç karartıcı bir durum. Geleceğe bakarken insanı düşündüren bir durum.
Ama belediyeninki hala 6,5. Maliyetlerin çok olmasından. İşçi maaşı yükseldi. Genelde ona bağlı yani. Bence normal. Ortama bakarsan normal.
Vallahi diyecek bir şey yok işte. Akşam yat sabahleyin kalk o şeye bak, Facebook'a bak, şu zam geldi. Fırına git ekmek alacağız, 200 gram şu fiyat oldu. Diyecek bir şey yok yani. Alıştık. Ha 260 gramı düşürmeselerdi normal diyecektik. E sen zam yapıyorsun. Ekmeğin fiyatını ekmeğin gramajını düşürüyorsun. Hadi bizler iyi kötü gene ufak tefek bir şeylerimizi yapıyoruz da ya alamayan adamlar ne yapacak ya? Alamayanlar var yani. Ha benim hanım koyarız para biriktirir. Şuralarda o biliyor. Gider onlara ekmek parası verir, ekmek alır verir yani. Ne olacak? Bugün öyle, yarın gene gelecek. Ha bir günle kalsak Allah sonumuzu hayır eylesin.
Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim. Elden gelen bir şey yok. Enflasyon devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Normal mi buluyorsunuz bu
Normal değil. Normal değil tabii ki. Yani 12.500 lira çalışan insanlar var. 15.000 lira çalışan, 17 bin liralık asgari ücret alanlar var. Yazık yani. Pahalı tabii ki. Burada 6,5 lira belediyenin hizmeti bu da. Sağ olsun belediyenin hizmeti.
Hayırlı olsun. Ne düşüneyim? Normalde giderlerine göre gelir ayarlıyorlar. Normaldir yani. Ekmek çok güzel bir kutsal bir madde ama biz bunu çok ziyan ediyoruz. Bak bir değerlensin, herkes kıymetini bilsin. Çöpler ekmek dolu yani. Tarlalar ekmek dolu. Adam şuradan ya bir ekmek alan giden demiyor, 5-6 alıyor, yarısını çöp atıyor yani. Ne diyeyim ben? Var. Belki daha azdır. Neden biliyor musun? Kıymeti bilirsin. Tarladan aldığın zaman buğdayı ekmek olasıya kadar ne çilelerden geçiyor. İnsanlar bir kıymetini bilmiyor yani.
Bazı belediyeler 1 liraya ekmek veriyor.
Halk ekmek 6,5 TL ama.
6,5 lira. Beşi devesi zarar mı eder yani? İşçi zaten çalışıyor orada, maaşını ödüyor. Maaşlara atıyorlar. Hep milletin parası o yani. Şuraların nesi vardı da bozdular, milyar harcadılar buralara. Ben belediye başkanı olsaydım var ya, şuraları hiç bozmazdım. Boluların da emlakına suyuna zam yapmazdım yani. Ben zam gelsin demiyorum. Kıymeti bilinsin yani. Ucuz değini fazla fazla alıyorlar yani. Ondan sonra bir de şunu söyleyeyim. O köpekler yemiyor, o beyaz ekmeği yemiyorlar yani. Ziyan oluyor yani. Kuşlar, kargalar yiyse yiyecek yani.
Peki zam gelse daha çok ekmek kıymeti bilinir mi?
Az. Pahalı olursa kıymetini bilirler yani.
Kötü bir şey. Zor yani. Alamayana zor. Vallahi alamıyoruz yani. Bir simit, bir su, bir lavaboya çıkmak 10 lira. Bir de yeni zam geldiyse daha kötü oldu yani. Ne yapacağız? Olmayana zor. Olana da bir şey yok. Ben mesela hiçbir yerden bir gelirim yok. Eşimden ayrıyım. Ne yapacağız? Bunlar da aç aç, susuz susuz aç aç bir simit alıp yemiyoruz. Bir dondurma alıp yemiyoruz. Ne olacak bilmiyorum ki halimiz. Su alamıyorsun, bir lavaboya çıkamıyorsun. Hiçbir şey hiç. Eve inen ki bayılarak varıyorum eve inen ki. Alamıyorum hiçbir şey. Eve kendimi zor atıyorum.
Niye düşünün yavrum? Hayat uçmuş, bizim haberimiz yok yani. Verdiği 3 lira, 3 lirayla ne olacak yani? Bundan geçinebileceğiz mi? Allah doyumluk versin kirada olanlara yani. Bir de kiracı olsan daha fena. Çok zor yavrum ya. Böyle bir yere gidip bir yerden marketten alamıyoruz, bir yere gidemiyoruz, bir dondurma alamayız. Şurada mesela 10 liralık çayı oturup da içemedikten sonra daha bunun yaşamı mı kaldı? Ekmek alamıyoruz, ekmek alsak çay içemiyorsun mesela. Hadi bir arkadaş oturuyoruz şurada, gidelim hadi 20 lira verelim içelim diyemiyoruz yani. Bir 20 lira çıkaramazsak biz dünyada yaşamışın neye yarar bir kuzu? Hiçbir şey yaramaz anneciğim.
Beklenen zamlar ülkede zaten her şeye alıştığımız şekilde devam ediyor. Çok bir şey söylemek istemiyorum. <laughs> Onlar açısından bakıldığında mecbur kalıyorlar çünkü un fiyatı artıyor, buğday fiyatı artıyor. Mecburlar. Yani keşke yapılmasa ama önünde kesilmiyor. Yapılacak bir şey yok. Yani onlar da mecburlar. Tabii ki doğru bulmuyorum ama.
Şekere gelen zam hakkında ne düşünüyorsun? Şeker fiyatlarına zam geldi.
Bıktık. Zamlardan bıktık.
Zamlardan bıktınız.
Bıktık.